Numara Dimata, dokuz numara Marius
İlk düdük geliyor ve maça Antalyaspor başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Muandil Maci. Uzaktan bir şut kaleci. Abdullah parmaklarının ucuyla çeldi. Orta geldi. Storm'a doğru. Storm soldan bastırıyor. Tehlikeli bir pozisyon olabilir. Storm kendi götürdü. Attı golünü, durum bir sıfır oluyor. Abdülkadir Ömür. Storm. Paul. Storm. Verdi pasını Çivançara'ya. Çivançara döndü vurdu. Kaleci kurtarıyor. Abdülkadir Ömür. Abdülkadir Ömür Okan. Aradan şık pas Dimata'ya. Dimata. Ençam'a doğru. Dimata bir kez daha. Makambu. Muandil Maci. Muandil Maci kaleci Abdullah. Makambu. Muandil Maci tekti. Dimata. Bir kez daha Muandil Maci. Ençam'ın şutu savunmaya çarptı. Pozisyon devam edecek. Ençam. Aradan Emre vuruyor. Abdullah'ta kaldı ve ilk yarı bitti. Dimata. Dimata'nın şutu kapattı orada kaleci.
Bir şut, kaleci son anda. Muandil Maci aradan Dimata'ya çok şık bıraktı. Dimata! Maça eşitlik geliyor. Durum bir bir.
Sevgili futbol severler, lütfen güvenlik görevlilerinin talimatlarını anlayışla karşılayınız. Teşekkür ederiz.
Van der Streek ikinci pozisyon, kaleci Okan. Storm götürüyor. Storm yaptı çalımını, direkten döndü. Kalecinin de bir müdahalesi var. Korner. Dimata uzaktan vurdu, direkten dönüyor. Ve son düdük geliyor maçta. FIFA yirmi beş futbol simülasyonda bu maçtaki skorumuz bu şekilde tamamlanıyor. Bizim oyunumuzdaki güncel puan tablosu şu anda bu şekilde. Diğer maçlarda ne olacağını heyecanla bekliyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İyi günler.